Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Al, ak, el, ek. Tekrar okuyalım. Al, ak, el, ek. Tekrar okuyalım. Al, ak, el, ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Allah, ela, ele, elek. Tekrar okuyalım. Allah, ela, ele, elek. Tekrar okuyalım. Allah, ela, ele, elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Elle, leke, lale, Kalk. Tekrar okuyalım. Elle. Leke. Lale. Kalk. Tekrar okuyalım. Elle. Leke. Lale. Kalk. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Al, ak, el, ek. Tekrar okuyalım. Al, ak, el, ek. Tekrar okuyalım. Al, ak, el, ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Allah, Ela, Ele, Elek. Tekrar okuyalım. Allah, Ela, Ele, Elek. Tekrar okuyalım. Allah, Ela, Ele, Elek. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Elle, leke, lale, kalk. Tekrar okuyalım. Elle, leke, lale, kalk. Tekrar okuyalım. Elle, leke, lale, kalk. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Öğrendiğimiz sözcükleri okuyun ve tekrar tekrar yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.